Tatarlar, Nogaylar kaydan çıktık? Biz kimmiz? Bizler Türk halklarımız. Bizim konuşkan tilimiz Türk tili umumen. Ama Türk halklarımız demeye yetmiyor. Bin çeşit Türk var. Biz onlardan kaysımız? Bizim ata-babalarımız, şu anda bizim konuşkan tilimiz Kıpçak tili. Tübü tamırından Kıpçak tili. Sizin şiveniz farklı, benim şivem farklı, Celalettin'in şivesi farklı. Şiveler farklıdır. Nogayların arasında da şiveler farklıdır. Cemboyluk'un şive, şivesi farklıdır. Cetsan'ın farklıdır. Karanogay'ın farklıdır vesaire. Ama az mı çok mu bu farklarının hepsi umumen bakkanda Kıpçak tilidir. Neden çıktı bu Kıpçaklar? Bunlar bir Türk halkı. Kıpçaklar on birinci asırda, onuncu on birinci asırda, yani bugün geldiğimiz yerler, bugün Kazakistan'da geldiğimiz yerler, bugün Romanya'da geldiğimiz yerler hep Kıpçakların kolu altındaydı. Hala onların kalıntıları var. Atalarımız bu yerge kelgende, Oğuz Türkleri daha bu yerlerge kelmegen edi. Caksısı da bolmaydı, caman da bolmaydı. Sizin şivenizden aytqanda. Bağışlañız, men Qırım şivesinden aytaman. İstesem Nogay şivesinden de aytarım ama suniy olmasın. <coughs> Bizler onların mirasçılarımız. Bundan maqtanmağa sonuna kadar hakkımız var.